Rabbim diyor ki ben diyor çok büyüğüm diyor yani. Benden büyük yok, benden başka da yaradan yok diyor Allah. Sonra siz bunun ardından kesinlikle öleceksiniz. Allah diyor ki mutlaka yeryüzü sınav. Siz diyor yaşayacaksınız, öleceksiniz, sonra ahirette yeniden dirileceksiniz. Sonra siz kıyamet gününde elbette diriltileceksiniz bak diyor Allah gene burada. Gerçekten biz sizin üzerinizde yedi gök yarattık. Biz yaratmaktan habersiz değiliz. Gördük mü? Önce mümini anlattı, sonra yaratılışını anlattı, sonra yaradanın tek kendisi olduğunu anlattı Rabbim. Bir tek ilah olduğunu inşallah anlattı. Sonra da diyor ki kıyamet gününde yeniden sizi dirilteceğim. Sonra da diyor ki burada inşallah müminlerin Firdevs cennetine varis olacaklarını anladık. Ve de cennetin sonsuz olacağını. Sonra da gerçekten Rabbim diyor ki biz sizin üzerinize yedi gök, gök sema, yedi gök yarattık diyor Allah-u Teala. Sonra diyor ki biz yaratmaktan habersiz değiliz. Allah diyor ki el alim, ben alimim diyor. Ben bilirim, her şeyi bilirim diyor. Her şeyi bilirim ve her şeyi ben yarattım diyor Allah-u Teala. Şimdi Allah yarattığından habersiz olur mu? İnsan yaptığından habersiz olmaz değil mi? Örnek. Ha, bilerek bilmeyerek yaptıkları ama Allah'ta böyle bir şey yok. Allah tamamen bilir. Allah diyor ki siz de öyle bilin. Diyor ki siz de alim olun. Alim sıfatıma, alim esmasını alın diyor Allah-u Teala. Kur'an-ı Kerim okuyun diyor. Kur'an-ı Kerim ilim. Allah'ın ilmiydi. Biz Allah'la burada konuşmamızdı. Allah'la konuştuğumuzda, ilim yaptığımızda, ilim aldığımızda biz ne yapıyoruz? Allah'ın ilmi bize geçiyor. O yüzden Allah'la konuşmaktı Kur'an-ı Kerim. Allah diyor cahil kalmayın. Kur'an okumayan cahildir diyor. Kur'an okuyan her zaman ilim sahibi olur diyor. Ve Allah diyor ki şimdi cahil hiçbir şeyden haberi olmayan. Şimdi okuduk biz, haberimiz oldu. Öyle değil mi? Ve Allah diyor ki devamlı okuyun ve ben size bunu okutacağım. Okuyun, ben size okuyacağım. Kalbinize, beyninize diyor düşünmeyi zikrettireceğim. Kalbinize indireceğim. Yaşantınızda yaşadığınız zaman diyor Allah-u Teala diyor ki yaşantınızda Allah'ı düşünerek o ne istiyorsa onu yaparak yaşayacaksınız. Yani biz insanlara kul köle olacağımıza bizler hacılara, şeyhlere, onlara, bunlara, sahte tarikatlara, cemaatlere biz Allah'a kul köle olmamız lazım. Bizi yaradan Allah. Her şeyi yaradan Allah. 7 tane göğü de anlatıyor Allah. 7 tane daha gök yarattım diyor. Bir de bir ayette geçen okumuştum. Rabbim diyor ki biz insanoğlunu yarattık ya. Diyor ki bir insanoğlunu yaratmak, bu dünyadan yaratmak benim için daha kolaydı diyor. Ama insanoğlu mucizevi bir şey gerçekten. Anatomisini incelemek lazım. Kur'an'da da Allah-u Teala anlatıyor. Şimdi tıp ilmi geliştiği için bütün anatomisini tıpta şu anda örnek mesela bir anne gebe oluyor değil mi?
Ultrasyonla o bebeğin gelişimini hepsini inceleyebiliyorsun, evresini. Tıp da bunu bulmuş zaten. Sadakallahu lazim. Evet. Şimdi İsmail bir sayfa böyle kapat. Eûzü besmele çek, aç oğlum. İlk gördüğün ayeti oku. Hangi sure, hangi ayet bana söyle.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Hangi sure?
Necm suresi.
Kaçıncı sayfa oğlum? Senin sayfanla benimki ayrı konu versin. Yeşil olan.
119.
119. Yeşil var mı?
53. suresi.
Kaç?
53. sure.
Kaçıncı ayet oğlum?
1, 2, 3 geldi abla en baştaki.
53. mü? Tamam. Başı mı? Şimdi Eûzü Besmele çek oğlum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben Arapçasını okuyayım, sen sonra şeyini oku oğlum. Tamam mı? Kaç ayet okuyacaksam. Bismillahirrahmanirrahim. Ve necmi izâ heva. Ma salle sahibukum ve ma gava. Ve ma yentiku anil heva. İn huve illa vehyu yuha. Allemehu şedidul kuva. Zumirah festeva ve huve bil ufukil eğla. Sümme dena fetedella fekâne kâbe kavmeyni ev edna. Sadakallahu aleyhi azim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. ayeti oku.